Bu heykeli de Fransa'dan eski sevgilimle almıştık. Ama kim olduğunu söylemeyeceğim.
Peki Gözdeşan Hanım, acaba ne kadardır fiyatı bu heykelin?
10.000 euro falan galiba.
Çok iyi, çok iyi. Peki Gözde Hanım, halılarınız da çok ilgi çekici görünüyor. Mesela bunların da böyle özel bir hikayesi var mı?
Ay bunu bana çok kadim bir dostum aldı. Sevgili Toprakcan. Bu da bir İran halısıdır. Çok değerli.
Peki acaba bu salondaki en pahalı eşya hangisi desek mesela? Ne dersiniz bize?
En pahalı şey. Ay vallahi şimdi çok zor soru sordun. Bunların hepsi çok pahalı çünkü.
Evet kestik. <clears throat> Gözde Hanım çok teşekkür ederiz. Yönetmenlik hayatımın en muazzam günlerinden biriydi.
Ay canım benim.
Harikaydı, gerçekten harikaydı.
Bitti mi?
Yok biter mi hiç sizi bulmuşuz? Eğer müsaitse biz odanızı, banyonuzu görmek isteriz.
O zaman şöyle yapalım Gözde Hanım. Biz yukarı çıkalım, dinlenelim. O sırada arkadaşlar hazırlıklarını yapsınlar. Ha? Ne dersiniz? Hadi buyurun. Hadi.
Sökebilecek misin şampiyon?
Oğlum şu altının parlamasına bak. Ben bunun var ya anasını bile sökerim.
Ay nerede kaldı sizinkiler ya? Benim vaktim kalmadı ama. Ay çocuklar bende anksiyete var. Ne olur yapmayın.
Birazdan gelirler Gözde Hanım.
İyi bari bir kahve içelim. Ayten!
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 Ay nerede bu gerizekalı ya?
Aa, Gözde Hanım siz hiç zahmet etmeyin. Ben hemen hallederim.
Yok hayır, bunun hesabını verecek.
Ama Gözde Hanım bak gerilmeyin, sonra çok kötü fotoğraf verirsiniz. Siz gelin şöyle biraz dinlenin, ekip gelene kadar rahatlayın.
Gözdeşan, Gözdeşan. Ben size 2 dakika bir masaj yapayım. Vallahi hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Ay ruhum daraldı yine ya. Ay düzgün yapacaksın.
Buralardan.
Oğlum bunu ne çok sıkmışlar be.
Olsun. Söktün ya sen ona bak.
Hadi hazır elimiz sıcakken şunu da halledelim bitsin.
Aynen aynen. Eyvah.
Ne oldu?
Kazan Ferdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?